Afrika, göz alıcı güneşin altında, her biri hayallerle dolu milyonlarca hayat. Ancak burada katarakt adı verilen sessiz bir gölge pek çok insanın hayatını karartıyor. Oysa bir an, sadece bir ameliyat, bir hayatı tamamen değiştirebilir. Bir insan yeniden dünyayı görebilir. Her ameliyat yalnızca bir gözün açılması değil, aynı zamanda bir hayatın yeniden inşa edilmesi demek. O insan işine geri dönebiliyor, çocuklarıyla oyun oynayabiliyor ya da torunlarını görebilmenin mutluluğunu yaşıyor. Bu sadece tıbbi bir müdahale değil, bir insanın geleceğini, umutlarını ve hayallerini geri vermek anlamına geliyor. Sen de bir ışık yakabilirsin. Her bağışla bir çift gözün daha dünyayı görebilmesine yardımcı olabilirsin. Unutma, verdiğin her destek sadece bir ameliyat değil, bir hayat, bir umut, bir gülümseme demek. Afrika'da kataraktla mücadele eden binlerce insan senin desteğinle yeniden aydınlık bir dünyaya uyanabilir. Mutlu et, mutlu ol, çünkü bir insanın gözlerine ışık olmak bir ömre anlam katmaktır.